Merhaba. Berat Kandili, İslam dininde önemli bir gecedir ve her yıl Ramazan ayından önceki üçüncü ay olan Şaban ayının on dördüncü gecesi kutlanır. İşte Berat Kandili ile ilgili bazı bilgiler. Berat kelimesi, Arapça bera kelimesinden gelir ve temizlenmek, arınmak, günahların bağışlanması anlamına gelir. Berat Kandili, Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiği gece olarak da kabul edilir. Bu gece, Allah'ın kullarına rahmetinin bol olduğu, günahların affedildiği ve insanların dualarının kabul edildiği bir gece olarak kabul edilir. Berat Kandili'nde, ibadet edenler genellikle camilere giderler, Kur'an-ı Kerim okurlar, dualar ederler ve namaz kılarlar. Bazı İslam ülkelerinde, bu gecede sokaklar ve camiler ışıklandırılır, geleneksel tatlılar hazırlanır ve insanlar birlikte dua ederler. Berat Kandili, İslam dininin diğer kandil geceleri gibi, özellikle Ramazan ayı öncesinde insanların maneviyatını arttırmak için bir fırsattır. Berat Kandili'nde hangi dualar makbul? Berat Kandili, İslam dininde önemli bir gecedir ve bu gece ibadet edenlerin dualarının kabul olacağına inanılır. Berat Kandili'nde okunabilecek dualar arasında şu dualar öne çıkabilir. İstiğfar duası, Estağfirullah el-kazim ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etubu ileyh anlamı, Allah'ım, senden mağfiret diliyorum. Senden başka ilah yoktur. O diri olan ve kendisine güvenilen kişidir. Ben de ona yönelip tevbe ediyorum. Salavat-ı Şerife duası, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin, salaten tüncina biha minimum cemil ehvali ve lafat, ve tacdilana biha cemil hacat, ve tezeka biha cemil seseyat, ve tübellikuna biha cemile hayrat fil hayati ve badel memat, anlamı, Allah'ım. Efendimiz Muhammed'e ve onun ailesine salat eyle ki, bu salatla bizi her türlü beladan ve afetten koruyup kurtar, bütün isteklerimize kavuştur, bütün günahlarımızı bağışlat, hayatta ve ölümden sonra bize bütün hayırları nasip et. Ayetel Kürsi duası, Allahu la ilahe illa huvel hayyel kayyum, la tehuzuhu sinetun ve la nevm, lehu ma fis semavati ve ma fil ard, men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni, ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum, ve la yuhitune bi şeyin minimum ilmihi illa bima şa'e, vesi'a kursiyühü's semavati vel ard, ve la yeuduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim, anlamı. Allah'tan başka ilah yoktur. O her şeyi kucaklayan, her şeyden haberdar olan ve yöneten hayatın kaynağıdır. Uykuya veya uyuklamaya ihtiyacı yoktur. Göklerde ve yerde olan her şey onun katındadır. Kendisinden izin almadıkça kimse onun huzurunda şefaat edemez.
Önünde ve arkasında olan her şeyi bilir. Kendisi dilediği kadar bilgi sahibidir. Gökyüzleri ve yeri kuşatmıştır ve onların koruyucusu olarak yorulmaz ve yorgunluk hissetmez. O yüce ve büyüktür. Bu dualar Berat Kandili'nde okunabilecek bazı dualardan sadece birkaçıdır. Ancak, herhangi bir dua kalpten ve samimi bir şekilde yapıldığında Allah kabul eder.